Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün I sesini öğrenelim. Hazırsak başlıyoruz. Resimde gördüklerimizin isimlerini söyleyelim. Burada bir limon var. Burada bir bardak. Burada bir masa. Burada ise bir kalem var. İsminde I sesi geçen kelimenin altındaki kutucuğu işaretleyelim. Limon, limon, limon. Limon kelimesinde I sesi var mı çocuklar? Aferin, limon kelimesinde I sesi var. Bardak kelimesinde I sesi var mı? Bakalım. Bardak, bardak, bardak. Bardak kelimesinde I sesi yok. Masa kelimesinde I sesi var mı? Masa, masa, masa. Masa kelimesinde de I sesi yok. Çocuklar, kalem kelimesinde I sesi var mı? Kalem, kalem, kalem. Kalem kelimesinde I sesi var. Aferin çocuklar. I sesi kelimenin başında ise baştaki kutucuğu, ortasında ise ortadaki kutucuğu, sonunda ise sondaki kutucuğu işaretleyelim. Bu resimde ne görüyoruz? Lale, lale. Lale kelimesinde I sesi nerededir bakalım. La, le, la, le, la, le. Lale kelimesinde I sesi iki tanedir. Birincisi başta, ikincisi ortadadır. Lale, lale. Bu resimde zil var. Zil kelimesinde l sesi nerededir? Bakalım. Zil, zil, zil. Zil kelimesinde l sesi sondadır. Aferin çocuklar. Bu resimde ise bir elma var. Elma, elma.
Elma. Elma kelimesinde I sesi ortadadır. Bu resimde ise çocuklar incir görüyoruz. İncir, incir, incir. İncir kelimesinde I sesi var mıdır? Hayır, incir kelimesinde I sesi yoktur. Şimdi büyük I sesi ve küçük I sesinin yazılışını öğreniyoruz. Çocuklar, büyük I sesini yazarken iki hareket kullanıyoruz. Önce birinci hareketimizde yukarıdan aşağıya düz bir çizgi çiziyoruz ve bitirdiğimiz yerden alttan yana doğru ikinci çizgimizi çizerek büyük I sesini yazıyoruz. Küçük I sesini yazarken ise sadece tek bir hareket kullanıyoruz ve yukarıdan aşağı doğru düz bir çizgi çiziyoruz ama sonunu hafifçe kıvırıyoruz. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi çizip ucunu hafifçe kıvırdığımız zaman küçük I sesini yazmış oluyoruz. Büyük I sesinin yazı defterimizde yazılışını öğrenelim. Büyük I sesi yazı defterimizin üstteki iki boşluğuna yazılır. Yukarıdan aşağı doğru bir çizgi çiziyoruz ve ikinci hareketimizde alttan yana doğru ikinci çizgimizi çizip I sesimizi yazıyoruz. Tekrar edelim. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi ve aşağıdan yana doğru tamamlıyoruz. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi çiziyoruz. Aşağıdan yana doğru çizip tamamlıyoruz. Küçük I sesimizi de yazarken yine yazı defterimizin üstteki iki boşluğunu kullanıyoruz. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi çizip ucunu kıvırıyoruz. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi çizip ucunu hafifçe kıvırıyoruz. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi çizip ucunu hafifçe kıvırıyoruz. Bu şekilde büyük I sesimizi ve küçük I sesimizi yazı defterine yazıyoruz. Şimdi çocuklar, I sesimizin yazılışını öğrendiğimize göre buradan öğrendiğimiz L seslerini bulalım. Çocuklar, bu bizim öğrendiğimiz L sesimize benziyor mu? Evet, bu bizim küçük I sesimiz.
Bu bizim I sesimize benziyor mu? Hayır. Çocuklar, bu bizim I sesimize benziyor mu? Hayır. Çocuklar, bu bizim I sesimize benziyor olabilir mi? Evet, büyük I sesimiz. Çocuklar, bu küçük veya büyük I sesimize benziyor mu? Hayır. Peki bu? Bu da benzemiyor. Bu ses I sesimize benziyor mu? Hayır. Peki bu ses I sesimize benziyor mu? Evet, bu da büyük I sesimiz. Bu ses bizim I sesimize benziyor mu? Hayır. Peki bu ses I sesimize benziyor mu? Evet, küçük I sesimiz. Evet çocuklar, bugün sizlerle I sesimizi öğrendik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.